sekizden sonra iki bin on sekiz K H K ile sözde kadroya geçtikten sonra taşeron işçilerde büyük bir hak kaybı oldu. Bu hak kaybı asgari ücret oranında zam alan işçilerin birden yüzde dört artı dört, e, dörtlere maruz kalaraktan e, enflasyona yeni düşen e, sözleşmelere neden oldu. Doğal olarak da işçiler dört sene sonunda, yani biz bu arada e, K H K ile e, maaşlarımızda azalma yaşarken sadece tek avantajımız toplu sözleşmeler imzalayabilmek oldu. Bu aşamada da iki kere toplu sözleşme imzaladık ve bu toplu sözleşmelerde ne yazık ki enflasyon konusunda bizlere e, sorunlar yaşattı. Yani Türkiye'deki ekonomik sorunlar e, bizi sürekli enflasyon karşısında ezdirdi. İşçiler şu anda ek protokol istemelerinin sebebi aslında e, neden de iki bin on sekiz yılında yapılan K H K'dan kaynaklıdır. Ek protokol nedir konusuna da girmek istiyorum. Ek protokol sözleşmede daha deminki bağlantıda belki tam olarak gelmemiştir diye söylemek istiyorum. Sözleşmemiz iki yıllık olduğu için e, anlık sorunları gideren bir konudur, bir protokoldür aslında. İşverenle işçinin arasında yapılan bir e, sözleşmedir. Bizim Temmuz ayına kadar da toplu sözleşmemiz yok. Temmuz ayına kadar da biliyorsunuz ki şu anda zaten siz de yayının başında anlattınız. Asgari ücret bile yüzde elli zam almış bir asgari ücret bile şu anda iki ayda neredeyse bir hiç oldu e, enflasyon sebebiyle. Faturaların durumlarını biliyorsunuz, elektrik, doğalgaz ve diğer sorunları. Doğal olarak işçiler gerçekten geçinemez duruma geldiler. Ocak ayında hatta asgari ücretten düşük maaş alan işçilerimiz oldu. Talebimizde elzem bir şekilde tüm işçilerin talep ettiği bir durumdur.
Şimdi e, Emre Bey şunu söylüyorsunuz, yani biz e, toplu sözleşme yaptığımız için şu anda asgari ücretin o artışı zaten bize doğallığında yansımıyor ve e, biz e, maaşlarımıza ek zam talep ediyoruz dediniz. Bu nokta farklı e, belediyelerde uygulandı sanıyorum. Yani şeyden bağımsız olarak siyasetten, yani AK Parti belediyelerinde de C H P belediyelerinde de uygulandı birçok noktada ama uygulanmayan yerlerden de birisiniz. Peki bu konuya ilişkin talebiniz karşılık buldu mu? Yani görüşme yapıldı mı? Ne denildi size?
Şu anda görüşmelerin olduğu söylendi bize. Bu Kartal Belediyesi'nde şu anda ek protokol cevabı bugün verileceği iletildi şube tarafından. Bugün Kartal'da görüşmeler ise, bu arada geçen hafta yaptığımız toplantıda bu söylenenleri aktarıyorum. Eğer Kartal'da olumlu bir şekilde dönüş olursa, olumlu görüş sonrasında da e, Kadıköy Belediye Başkanı da e, ek protokol için masaya oturacaklarını dile getirmişler. Şu anda o sürecin içerisindeyiz. Ek protokol talebimiz de devam ediyor.
Peki e, Emre Bey, bu arada şubenizde sanıyorum e, dokuz iş yeri temsilcisinin görevden alındığı bu süreçte e, ifade ediliyor. Böyle bir durum var mı ya da niye görevden alındı? Bu konuyla bağı nedir?
E, bu konuyla bağı şu, öncelikle ek protokol talebimize dair e, söylemlerimiz sürekli devam etti. Bu ek protokol taleplerimize dair aslında bu olayın ta başından beri sorunlarımız var. Yani sorunlar şundan kaynaklı. İşçilerin, işçi demokrasisine çok önem veriyor. İşçilerin taleplerini e, hem sendika hem sendikalar, yani ben bunu bu arada Türkiye'deki bütün sendikalara e, söylemek istiyorum. E, işçilerin taleplerini, işçilerin talepleri o anda da çıkabilir, herhangi bir başlangıçta toplu sözleşme de çıkabilir. Bizim toplu sözleşmemizde ne yazık ki taleplerimizin sonuna kadar gelemedik ve taleplerimizin e, yarısında biliyorsunuz, yani geçen sene Kadıköy'de yaşanılan grevden sonra imzalanarak, gece yarısı imzalanarak e, toplu sözleşmemiz ne yazık ki taleplerimizin dışında imzalandı. Yani daha doğrusu devam eden görüşmeleri bir anda sonlandırdılar. Belki o gerçekten imzalansaydı şu anda yani enflasyona yenilmeyecektik. Belki de şu anda Temmuz'a kadar devam edebilecektik bu taleplere. Yani dayanabilecektik enflasyon karşısında. Ama ne yazık ki gece yarısı imzalandı. E, genel merkeze karşı işçilerde inanılmaz derecede de bir yoğun bir tepki var.
Hı hı.
Yani bunu gelseler kendileri de zaten görecekler ki keza yakın bir zaman içerisinde genel merkezden de geldiler. Ancak şu söylemi ilettiler bize. Söylemde şu vardı. Biz bir sene, T İ S'e bir sene kalana kadar kalan yani e, ek protokol düşünmüyoruz. Yani eğer altı ay kaldıysa sözleşmenize ek protokol düşünmüyoruz.
E, ben, pardon, anlayamadım Emre Bey. E, anlayamadım. E, genel merkez mi size bunu söyledi?
Evet, genel merkez toplantı, yani şubenin de olduğu bir toplantıda genel merkezden e, Çetin Çalışkan e, geldi ve toplantıda dedi ki biz dedi şöyle bir karar aldık dedi.
Hı hı.
E, kararımızda bir sene toplu sözleşmesine bir sene kalan yerlerde toplu, e, ek protokol düşünmüyoruz. Böyle bir karar aldık ve bunu da yazıyla şubeye ilettik diye bir cümle kurdu.
E, e, ama Emre Bey az evvel dediniz ki, az evvel dediniz ki Kartal Belediyesi ve Kadıköy Belediyesi'ne görüşmeler sürüyor.
E, tabii bu işçinin talebinin dışında
E, olası bir e, ek protokol söz konusu olabilir dediniz. Yani işverenin bu konudaki e, pozitif tavrı ama bir taraftan diyorsunuz ki genel merkez böyle bir şeyin olmadığını söylüyor.
Şimdi işverenin pozitif tavrından ziyade şöyle bir durum var. Yani bu işçinin talebinin ne kadar dik duruşuna bağlı bir durum. Yani işçiler çok istiyor. İşçiler gerçekten geçinemiyor artık. Yaşam mücadelesi veriyorlar. Ve işçiler diyor ki böyle bir karara biz e, kesinlikle ve kesinlikle katılmıyoruz ve biz ek protokol istiyoruz diyorlar. Sonuna kadar da buna gidiyorlar. Ve Kartal'da da şu anda bu olmasının sebebi e, Kartal'da durumlar çok daha kötü. Yani gerçekten işçiler yaşanamayacak bir maaş alıyorlar. Özellikle dış birimlerde sorunlar çok çok kötü. E, yemek paraları, yol paraları gerçekten yaşam şartlarında şu anda e, çok çok standartların çok altında.
Peki.
E, doğal olarak bu aradaki şeyi anlatmak istiyorum. Yani genel merkezin bu söylemine nazaran biz taleplerimizin hala devam ettiğini, toplantılar dokuz kişinin atılması konusunda da bu dokuz arkadaşımız işçilerle beraber bu söylemler yine sözleşmelerde e, yaşanılan sorunlardan dolayı genel merkeze tepkili oldukları için de eleştirdiler. Eleştirilerin karşısında da e, genel merkez bu konuda e, seçilmiş temsilcileri e, disiplin kurulu olmadan e, ihraç etti. Yani ihraç ettiler de temsilciliklerini düşürdü. Doğal olarak biz bu konuda da karşı olduğumuzu söyledik. Seçilmiş temsilciler sadece seçimle veya disiplin kuruluyla alınırlar diye de ilettik kendine.
Anladım. Peki, e, Emre Bey çok teşekkür ederim. E, yani ek protokol istemeniz doğal olarak da sizin şu andaki çalışma koşulları, yaşam koşullarınızın, e, ücretlerinizin yükseltilmesinin ne kadar kritik olduğunu da gösteriyor. Bir an evvel e, sonuca ulaşmasını temenni ediyoruz. E, kolaylıklar diliyoruz e, çalışmalarını.
Dilek Hanım, ben bir de bir cümleyle kapatmak istiyorum. Çok e, izninizi alaraktan çok özür dilerim.
Buyurun.
Bizim sadece ek protokol talebimiz yok. Bizim aslında belediye işçileri, Türkiye genelinde belediye işçilerinin tamamında bu K Y K'dan kaynaklı e, sorunlarımızı yaşadığımız
Sanıyorum yine internetle ilgili bir e, sorunumuz oldu. Evet, e, Emre Bey'e teşekkür ederim.
geliyor mu?
E, sizi duyamadık Emre Bey.
Geliyor mu görüntü?
Bir tekrarlarsanız, bir kesinti oldu. Baştan alırsak son bir cümleyle.
Tamam. Hemen son bir cümle kurayım. Biz öncelikle eşit işe eşit ücret istiyoruz ve özellikle kadro istiyoruz. Gerçek kadro istiyoruz. Biz tüm belediye işçileri eşit işe eşit ücreti sadece ve sadece kadronun sağlayabileceğini düşünüyoruz. Bunu da iletmek istedim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. E, kolay gelsin.
Evet, şimdi Emre Bey'in söyledikleri çok kıymetli. Bir, ek protokol istiyorlar. Yani doğal olarak e, toplu sözleşmelerine çok var. Yaşayabilmeleri için işte açlık sınırının en azından biraz üstüne çıkabilmeleri için ek protokol istiyorlar. Eşit işe eşit ücret istiyorlar. Çok haklı talep. K H K ile e, taşerondan kadroya geçirilenler hakikaten bir araf meselesi. Doğrudan kadroya geçmiş değiller. Hep anlattık bunu zaten. Kadro istiyorlar. Sahici bir kadro. Ya ilginç de bir şey söyledi. Yani e, sendika genel merkezinin işçileri görevden alması, işçileri, temsilcileri gerçekten genel işte neler yaşanıyor diye ardı ardına gelişmeler var. Hakikaten sormadan edemiyor insan. E, her yerde biz işçilerin e, söz hakkı